Yayıncılık dışı yaptığım bir iş var mı? Var. Birkaç tane daha var. Biraz daha geleceğe yatırımlık işler. Yine ucundan meslekle ilgili ama bir yandan onlara da bakıyoruz. Yok öyle bitcoin bitcoin mi anlamıyorum. Bunları hiç bilmiyorum ben. N F T'ymiş falan bilmiyorum. Sex shop, sex shop hafif almayın abi. Sex shop Türkiye'de rekor satışlar yapıyor. Ben de açacağım. Bizzat sex shop sahibi olan birinden dinledik bunları. Böyle bir satış yok. Ben kampanya dönemlerinde bereyi kışın ortasında iki üç gündeki kampanyalarda üç yüz dört yüz adet satıyordum. Adam günde altı yüz yedi yüz adet ürün satıyor. Kampanyayı sen düşün.
Bir şey bir yerde ne kadar ayıpsa o kadar çok ilgi görüyor ya.
Öyle ya. Kimse kendini kandırmasın yani. Bak benim bir koleksiyonum var falan dermişim bir anda.
<laughs>
Onun için özel YouTube kanalı açacağım. <laughs> Kutu açılımları. Oo, arkadaşlar Çin'den bunu bekliyordum. <laughs> Kelepçe çiftliğinde. <laughs>
Aklıma çok şey geliyor ya, şaka geliyor ama yaparsam tutuklanırım diye çok korkuyorum. Arka <chuckles>
Bugün Cordyceps'in önerdiği bir ürünü aldık. Onun kutu açılımı ne geldi?
Hayır, hayır, şey geldi aklıma. Besleme günü bugün.
Bugün favori ürünlerimi besleyeceğim. <laughs> Bundan çok memnunum ya. <laughs> Abi severek takip ediyorum. Yeni kargo açılımlarını sabırsızlıkla bekliyoruz abi. Elraenn'in önerisiyle aldım. Çok mutluyum. <laughs> İnanılmaz bir ürün gerçekten. Abi çekiliş yok mu?
Kordi çok bilgiliydi değil mi o konuda?
Kordi bayağı bir.
Ya abla bak, şöyle
Kordi
Ürünler
şeyleri benim üstüme
ya ama bak.
konusunda.
Bak bir şey söyleyeceğim.
yıkmayın.
Ben oradaki teknik bilginden çok etkilendik hepimiz.
Ama ben ya- ya-
Yani çünkü
evet.
<chuckles>
hayatımda görmediğim enteresan aletleri hep bir cevap verdiğin için dedim bu ne ne olduğunu
Şimdi bakın böyle anlatıyorsunuz, yanlış anlaşılıyor. Benim teknik bilgim teknik değil bu arada. O teknik falan değil. Sadece birazcık araştıran herkesin öğrenebileceği şey ama araştırmamın da sebebi yok.
Her şeyi biliyordun ama. Niye araştırasın ki?
Ya herhangi bak ben gördüğüm gördüğüm herhangi bir şeyi araştırmak istiyorum ya.
Tamam işte o bilgi ama o.
Garip geliyorsa bu ne alaka diyorsam araştırıyorum. O da denk gelmiş öğrenmişim yani bir ara.
Ağzımız açık kalmıştı yemin ederim ya.
Ya abla konuşturma beni.
İnanılmaz ya.
Sen de az bilgi sahibi değildin şimdi.
Ne az bilgi sahibi. Bak Mert'in hatta bir yorumu var. Nineler gibi bu ne bu ne diye sorup duruyordu diyor Nemesis. Bak yanlış bilgi verme burada.
Evet doğru bu arada.
Sor Tuğkan'a.
Ya abi bak ilk, ilk girdiğimiz günü hatırlamıyor musunuz?
Ya ne oldu ne oldu? <laughs> Oğlum zaten bir kere girdik lan ilk girdiğimiz.
Arkadaşlar Tier üç abonelere Discord'da özel. <laughs> Ama şey bilgi amaçlı yani.
<laughs>
Eğer bir şey bize garip geliyorsa onun öğrenmek istiyoruz.
O yüzden yani hani katılmak isteyenler
<chuckles> Ya, bir şey diyeceğim. Bence çok doğal bir şey. Bence chat'te de bunu sırf meraktan vardır yani.
çok doğal. Yani çok
İnsanlar nelerle ilgileniyor diye merak etmiyor musunuz abi?
o bir tane ürün vardı, hatırlıyor musun lan? Yazı search'te.
Evet, evet. Evet, evet.
Hatırlıyor musun?
<chuckles> Şimdi söylersem ne o Evet, evet, söylemeyeyim dedim.
Monster. Oğlum o insan için üretilmemiş olmalı ya o. Neydi o <laughs> böyle ya?
Gider açıcı.
Hani normalde ben düşman derim bu diyemem mesela ondan değil mi? Hani iyi günler, iyi yayınlar. D C'den ban... Sağlık olsun.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.